Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlar. on dokuz ve yirmi beş Temmuz haftasındayız. Mutlu bir bayram geçirmenizi diliyorum. Ve bu hafta sizin yönetici gezegeniniz Merkür Yengeç Burcu'ndaki seyahatini sürdürüyor. Dolayısıyla yine daha duygusal tepkiler verebilirsiniz. Gündeminizde gelişen olaylara ki daha fazla maddi konular gündeminizde olmaya devam edecek. Ve bu hafta bir dolunayımız var. Cumartesi günü yaşanacak. Kova burcunun bir derecesinde, tabii ki hava grubunda olduğu için sizi olumlu yönde destekleyen bir dolunay. Bilhassa dokuzuncu ev dolunayları e, insanları genel olarak huzurlu, daha motive edici, e, biraz daha geleceğe huzurla ve güvenle bakmayı sağlar. Seyahatler yaptırır mesela. Uzun yol seyahatleri yapabilirsiniz. Hukuki süreçlerinizi çalıştırabilir ve e, biraz da eğitimle kendisini kişinin geliştirmesiyle de çok alakalıdır. Ve genel olarak e, Güneş Aslan Burcu'na geçiyor Perşembe günü. Venüs de Başak Burcu'na geçecek. Bu da aslında e, aileyle ilgili, eviniz, yaşamınızı ilgilendiren böyle temel yapı taşları ile ilgili biraz daha rahat bir süreç e, sizin için başlayacağını söyleyebilirim. Yani dördüncü evden geçen Venüs insanın biraz daha huzur e, ve dinginlik verebilir. Her ne kadar Venüs Başak Burcu'nda çok güçlü olmasa da. Evet, genel olarak böyle bir yapı var bu hafta. Dolunayın etkilerini bu arada e, güçlü şekilde alacaksınız dedim. Özellikle bir derece e, yükselen işte ikizlerseniz veya güneşiniz ikizler olabilir. Bu sizi daha da önemli şekilde etkileyecektir ve hayatı e, sorgularken ya da içinden geçtiğiniz süreçte artık neyi nasıl yapmanız gerektiğini daha kararlı bir şekilde e, ortaya koyacağınızı söyleyebilirim Dolunay'la birlikte. Haftanın gün gün yerleşimlerine baktığımızda ise pazartesi günü biraz gergin, inişli çıkışlı bir gün. Ay Akrep Burcu'nda on sekiz otuza kadar, fakat Güneş'le e, son açısı uyumlu olduğu için tabii Akrep Burcu'nda olunca genel olarak sizin e, sağlık, günlük hayat, iş veya e, daha çalışanlar ya da birlikte çalıştığınız insanlarla ilgili bazı sorumluluklar gündeme getirebilir. Bu arada e, dediğim gibi sağlıkla da ilgili konuları tetikleyebilir. Salı gününden itibaren Ay Yay burcuna geçecek. Salı, çarşamba günü e, eş, eşle ilgili konular, e, ilişkiniz varsa veya bir e, iş ortaklığınız varsa bunlarla ilgili konular, onlarla ilgili görüşmeler, yeni iş planları mesela e, birlikte e, bayram ziyareti yapıyorsunuz veya bayramda tatildesiniz diyelim. Birlikte e, ortamda bulunduğunuz kişilerle bu gibi konuları e, gündeme getirebilirsiniz.
Ve Perşembe günden itibaren Ay Oğlak Burcu'na geçecek. Cuma gününe kadar. Daha çok sizin için yakın çevre ilişkileriniz ve para ile ilgili e, yine belki alacak ödemeler, işte bir dahaki haftanın planlarını yaparak e, kendiniz yaparken bulabilirsiniz. Ve cumartesi güne geldiğimizde Ay artık Kova burcuna geçecek ve cumartesi günü Kova burcunun bir derecesinde bir dolunay yaşanacak. E, dediğim gibi aslında gündeminizde bir süreç e, mutlaka vardı ve bu süreçle ilgili bazı daha belirgin sonuçlar olacak. Daha kararlı bir şekilde ilerleyeceksiniz ki bunlar belki de bir e, aslında ticari bir anlaşma e, da olabilir. dokuzuncu ev hani biraz daha böyle ticaretle de alakalı olabiliyor. Çünkü Merkür de para evinden geçtiği için daha sanki akla yakın gibi geliyor. Ve pazar güne geçtiğimizde bu hafta hemen şunu unutmadan belirtmek istiyorum. Sizin yönetici gezegeniniz Merkür'ün bu hafta boyunca çok inişli çıkışlı e, açıları olacak. Özellikle Plüton'a mesela hafta sonu pazar günü bilhassa biraz orada dikkat edin. Daha duygusal tepkiler verebilirsiniz. Merkür-Plüton karşıtlığı var. E, Cumartesi günü daha uyumlu Merkür'ün Neptün'le uyumlu açıları var. Açıkçası Merkür'ün çok fazla hareketi var. Çok konuşmak, çok bazı konuların içerisinde istemediğiniz konuların içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Ve dediğim gibi Merkür yengeç daha çok duygusal davrandırır. Daha hassas düşünürüz. Daha istediğimiz tepkileri veremeyebiliriz bazen hatta. İşte keşke onu söyleseydim, niye demedim mesela durumları burada daha fazla olabilir. Birazcık daha çünkü hani korumacı oluruz Merkür'ün bu yerleşiminde. O yüzden dediğim gibi bu hafta Merkür çok inişli çıkışlı ve gergin açıları da olacağı için özellikle biraz daha sakin kalmaya ya da akışta davranmaya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum size. Güzel bir hafta geçirin. İnşallah güzel bir bayram geçirin. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.